Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vams, Vams, Süper Lig'de Alanyaspor ile Başakşehir karşı karşıya geliyor. Oynadığı son dört hazırlık maçını da kazanamayan Alanyaspor iç sahada Başakşehir karşısında kazanıp lige galibiyette başlama peşinde. Başakşehir ise son hazırlık maçında Eyüpspor'u üç bir mağlup etmişti. Alanyaspor deplasmanında galibiyet arayan Başakşehir'in deplasmanda gol bulmasını bekliyorum. Keyifli bir maç izleriz, güzel bir Akdeniz akşamında gol ve goller olur. iki, beş yüz bir nokta elli iki yirmi bir sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.